10 yıllardır Türkiye'de gazetecilerin yaşadığı sorunlar azalmadı, maalesef arttı. Her sene sorunlarımıza sorun ekleyerek yola devam ediyoruz. Aslında burada susturulmak istenen gazeteciler değil, gazetecilik değil, halkın doğru bilgiyi alma olanakları susturulmak isteniyor ve buna maalesef ket vuruluyor. İktidar bu engellemeyi sağlamak için ise her gün yeni hamleler peşinde. Sizin de bildiğiniz gibi sansür yasası geçtiğimiz zamanlarda meclisten geçti ve geçen ay Anayasa Mahkemesi sanırım karşı 8 oyla bu kararı da reddetti. Maalesef Türkiye'de şu bu yasa nedeniyle onlarca gazeteciye dava açıldı ve açılıyor. Yani Türkiye'de tablo maalesef günden güne iç açıcı olmayacak bir hal aldı. Korkutucu bir tablo var. Ya biliyorsunuz ki Altın Portakal Film Festivali'ne bile çeşitli sansürler getirildi. Çünkü korkuyorlar. Yani bir kişinin gerçekleri duymasından korkuyorlar. Bunu istemiyorlar. Bugün bir filmi yasaklarlar ama o filme konu olan yaşanmışlıkları, gerçekleri hiçbir zaman yasaklayamazlar ve bunların üzerini örtemezler. Yani şu an iktidar üzerinde yürüdüğü yola kendi yalanlarına kılıf diken medya organlarıyla devam ediyor. Yani sizin az önce söylediğiniz gibi Türkiye hapishanelerinde şu an gazeteci yok mu? Veya 15 gazeteci mi var? Bu büyük bir soru. Ben buna kendi yaşadığımla cevap vermek istiyorum. Hemen tutuklanışımızla beraber derdest edişimizle eş zamanlı olarak sarı basın kartım iptal edildi. Sonra ne oldu? Hapishanedeki gazeteci sayısından iktidar -1 mi yapmış oldu? Yani burada çok fazla istifhamlar var. Bir bakacaksınız Türkiye'ye. Şu an birçok arkadaşımız yatağını bitirdi ve tahliye oldu. Fakat öncesinde hapse aldığı insanlara sarı basın kartını iptal ediyorlar ve böylece o kişi gazeteci vasfıyla hapiste bulunmamış oluyor. Bunun üzerine nasıl gidilebilir? Soru önergesi verilebilir. Çok fazla milletvekili yok bu konuda. İşin ayrı bir tarafı ise siz tutukluyorsunuz, sonra onun sesini hapishanede de kesiyorsunuz. Sanırım siz de hapiste kalmıştınız, bunu tecrübe etmişsinizdir. Ben 357 günlük tutukluluğum boyunca mektup yazma hakkım yasaktı. Yani bu yasak ne demek? İşte koğuştaki her meslekten insanın mektup yazma hakkı vardı neredeyse hemen hemen. Fakat bir tek benim yoktu. Bu yasak ne demek? İçeride olanları dışarıdaki insanlara anlatmanı istemiyoruz. Neyi anlatmanı istemiyoruz? 15 Temmuz'un yıl dönümünde kadın kapalı cezaevine yüzlerce Robocop kıyafetli polisi, askeri cezaevinin içerisine soktular. Bunlar hepimizin gördüğü şeylerdi. Fakat bunları dışarıya anlatmamızı istemediler. O Robocop kıyafetli askerlerin kadın koğuşlarında ne işi vardı? Kime, neyin gözdağını vermeye çalışıyorlardı? Maalesef skandal üstüne skandal. Bir gece yarısı olur. Hemen erkek gardiyanlarla birlikte koğuşta bir arama yapılır. Bunların anlatılmasını istemediler. Hep üstünü örtmeye çalıştılar. İnsanları maalesef korkutarak, sindirerek bir şeyleri yapmaya çalıştılar. Ayrı bir konu ise cezaevlerinde yaşanan çıplak arama işkenceleri. Biz diğer gazeteci arkadaşlarla ve kadın arkadaşlarla bu konuda bir meydan okuma yapmıştık. Maalesef istediğimiz sesi getiremesek de yine birçok şeyi ben başardığımızı düşünüyorum. İlk etapta dediler ki böyle bir durum yok, yani Türkiye cezaevlerinde çıplak arama diye bir şey yok dediler. Daha sonra sizin de takip ettiğiniz gibi madem böyle bir şey var, siz de ahlaklı bir kadınsınız, bunu neden o zaman söylemediniz dediler utanmadan. Yani maalesef bu çıplak arama işkencesine fakat bunlara anlatmamızı dahi istemediler. Bir şey oldu, gerçeklerin üzerine örttüler mi? Örtemediler gerçeklerin üzerine bir şekilde. Keza biz yine konuştuğumuz her ortamda Türkiye cezaevlerindeki bebekleri, tutuklu kadınları dile getirmeye çalıştık. Bunların üzerine örtmeye çalıştılar. Hapisteki gazetecilerin mektup yazma ellerinden alarak bunları dünyanın duymasını engellemeye çalıştılar. Ben cezaevinden tahliye olduğumda cezaevi kapısında ilk yaptığım konuşmada koğuştaki çöp kovasında yıkanan bebeklerden bahsetmiştim. Ne oldu? Bu konuşmayı 357 günlük tutukluluğum boyunca mektup sayesinde içeride yapamadım. Fakat tahliye olduktan sonra ve bunu kapıda yapabilmiş olduk. Bu şekilde bu durumu yaşayan onlarca insan var. Mektup yazma hakkı susturulan gazeteciler var. Ve şu anda dediğim gibi büyük bir karanlık var. Yani biz kaç tane gazetecinin hapiste olduğunu bilmiyoruz. Çünkü zaten sarı basın kartları ya yok ya iptal edildi ya da biz diğer konularda yanlış bilgi aldığımız gibi bu konuda da yanlış bir bilgi aldık. Yani insan hangi kelimeyle bunu ifade edebilir bilmiyorum ama yani şey gibi çok enteresan bir kızarmaz bir yüz var karşımızda. Ben Özlem Zengin'in bize karşı yapmış olduğu o konuşmada da gerçekten ben hayretler içerisinde izledim. Siz de takip etmişsinizdir. Bir gün çıktılar, böyle bir çıplak arama yok dediler. İkinci gün dediler ki varsa niye söylemediniz ahlaklıysanız? Yani bu korkunç bir ifade gerçekten, altından kalkılamayacak bir ifade. Bunun çok örneklerini meclisteki farklı durumlarda da yaşadık, izledik, seyrettik. Maalesef günden güne tablo karanlık bir hal almaya devam ediyor. Umarım bir gelecek yılki Gazeteciler Günü daha iyi bir şekilde kutlamış oluruz. Eksilerimiz artıya döner. Hapishanelerdeki tutuklu gazeteciler ve diğer insanlar da, suçsuz yere yatan insanlar da tahliye olmuş olur ve bir sonraki Gazeteciler Günü'nde daha farklı bir atmosfer, daha konuşmaya devam ederiz inşallah. Kısaca söylemek istediklerim bunlar.
Evet,
Eksik Lütfen buyurun.
Evet, çok teşekkür ederim Nur. Gerçekten güzel özetledin. Zaten bir dönem özellikle tutuklu kadın gazetecilerin, hatta hapishanedeki kadınların da sesi olmuştunuz. Bu konuda bayağı bir ses getirdiniz. Halen de o konuda çabalarınız devam ediyor. Bu konuda takdire şayan bir çaba gösteriyorsunuz. Kısa bir soru sormak istiyorum. Yani hükümet neden tutuklu gazeteci bu kadar az göstermeye çalışıyor? Bundaki amacı nedir? Dünya bir mesaj mı vermek istiyor? Kamuoyuna mı, iç kamuoyuna nedir senin görüşün?
Yani iç kamuoyuna bir mesaj vermek istediğini zannetmiyorum. Çünkü her şey üzerlerine atılan çayla uyuşturulmuş insanlar var. Meseleyi çok da böyle küçümsemek istemiyorum maalesef ama haberleri takip eden bir kitle çok fazla kaldığını düşünmüyorum ben Türkiye'de. Herkes kendi rantına, kendi diktiği kılıfa bakıyor maalesef Türkiye'de. Sadece mağdur insanlar ve onların yakınları belki de bu haberleri takip edebiliyorlar internetten. Birçok YouTube kanalı ve web sitesi var. Buradan arkadaşlar sağ olsun çalışmalar yapıyorlar ve hepsi çok kıymetli gerçekten. Benim düşüncem yani dünyaya çok farklı bir mesaj vermeye çalışıyorlar. İşte Avrupa Birliği gayretleri olsun, dış basında vermeye çalıştıkları pozun. Maalesef durum içler acısı bir şekilde ortada.